SkylandHOM Dekorasyon Merkezi 2 Koltuk 1 Işık'tan herkese merhaba. Bugün Mirature mağazamızdayız. Yanımda firma sahibi Sayın Tuğba Hanım var. Nasılsınız Tuğba Hanım?
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz ilk önce.
Hoş bulduk.
Çok memnun oldum. Mağazamızda çekim yapıyoruz birlikte.
Evet, çok keyifli bir çekime başlamış bulunuyoruz. Siz ve firmanızı tanıyabilir miyiz Tuğba Hanım?
Tabii ki İç Mimar Tuba Çağlar. Ben 2007 yılında mobilya sektörüyle başladım bu işe. Birçok firmaya aslında önderlik yaptım. O firmaları geliştirdim, iyi yerlere taşıdım. Daha sonra kendimi daha iyi bir konuma getirebilmek için yurt dışında iç mimarlık eğitimi aldım. İç mimarlık bölümünü bitirdim. Bitirdikten sonra kendi firmamı kurmaya karar verdim. İnşaat firması olarak başladık ve mobilya dekorasyon olarak da devam ettik.
İnşaat firmanızın ismi Turelka'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet, biz Turelka Mobilya firması olarak Turelka İnşaat ve Mobilya sektöründe hizmet veren bir firmayız. SkylandHOM'da mağazamız var. Burada hizmet vermekten son derece mutluyuz.
Kaç yıldır SkylandHOM'da hizmet verdiğinizi soracaktım ancak SkylandHOM Dekorasyon Merkezi'ne ilk gelen markalarımızdan bir tanesisiniz.
Evet.
Burada olmak nasıl Tuğba Hanım?
Buranın aslında bir giriş hikayesi var. Aslında ben size onu anlatmak isterim. Bir gün ofisimde oturuyorum Beşiktaş'ta Mira Mimarlık diye ofisim vardı.
Hı hı.
Orada oturuyordum. Sonra bir lokasyon arıyoruz kendimize ve bu mobilya mağazası yapmak istiyoruz. Çünkü ben 2007'den beri hep mobilya ile uğraştığım için mobilya benim hayat yaşamım diyebilirim ve tasarım da yaptığım için. Yer araştırırken Skyland Home'u duydum ve duyar duymaz bu proje beni çok heyecanlandırdı. İlk olarak lokasyona baktım.
Evet.
Lokasyonda çevre ve şehircilik anlamında ciddi anlamda işte Ali Sami Yen Stadı'ndan Vadi İstanbul, Skyland binası, diğer yaşam toplum alanları ve havalimanına kadar ciddi anlamda büyük bir planlama ve şehircilik açısından bu göz bebeği projenin içerisinde yer almak çok heyecan verici olacağını düşündüm. Ve böyle bir güzel projenin içinde de yer almaktan son derece mutluluk duydum ve heyecanla bu projeye ilk girenlerden oldum.
Bizler de çok mutluyuz.
Evet.
Bu güzel geri bildirimleriniz de bizleri çok mutlu ediyor ve heyecanlandırıyor. Teşekkür ederiz. Peki Mirature ismi nereden geliyor?
Mirature aslında Mira Mimarlık.
Hı hı.
Benim kardeşimin kızının ismi Mira.
Öyle mi?
Ture de benim kızımın ismi. O yüzden Mirature yaptık.
Harikaymış.
Aslında furniture, işte aslında bunu müşterilerimiz şey diyor, Mirature, işte Mirature diyorlar.
Doğru.
İki kız çünkü daha sonra inşallah onlar da mesleğimize devam edecek diye umut ediyoruz.
Dilerim.
Çünkü Ture'nin gerçekten çizim yeteneği çok güzel ve empati yeteneği çok güzel. Çünkü biz mobilyanın terzisiyiz diyoruz. Kendimize böyle ifade ediyoruz.
Biz yaşam alanlarına göre özel mesela bir koltuk istediği zaman veya bir dolap istediği zaman bir müşterimiz, biz bunu terzi usulü gibi onun isteğine yönelik çalıştığımız için kişiye özel tasarımlar, evet, kişiye özel tasarımlar yapılıyor.
Kişiye özel biçimlendiği için. Evet.
O yüzden de mobilyanın terzisi olarak da inşallah kızlarımız da burada devam ederler diye umut ediyoruz.
Umarım. Peki hizmetleriniz neleri kapsıyor? Hem iç mimarlık hizmetiniz var, satış öncesi destek veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Az önce bahsettiğiniz anahtar teslim projeler üretiyorsunuz.
Evet.
Bu süreçten biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki. Şimdi bizim normalde mağazada standart işte yatak odası, yemek odası, koltuk grubu, sehpa grubu normal standart mağaza ürünlerimiz var ve bunları tamamlayan aksesuar ürünlerimiz var.
Hı hı.
Burada gelip herhangi bir evin ihtiyacına ne ihtiyacı varsa koltuktu, yataktı, işte sehpasıydı temin edebilirler. Onun dışında projesi olan, yani mesela Türkiye içerisinde söyleyeyim, işte kendi evini projelendirmek istiyor. İç mimarlık hizmeti veriyoruz. Çünkü bütün ekibimiz iç mimar.
Hı hı.
Benim normal satış personelim ve tüm ekip grubumuz iç mimar olarak hizmet veriyor. Bu projelendirmeye biz mekanı aldıktan sonra onun uygulanabilirliğine bakıyoruz. Ve bu mekanlara, çünkü onlar hayatlarında orada anılar biriktireceği için biz bu anılara ortak olacağız. Çok güzel mekanlar tasarlamaya çalışıyoruz. Onlara hizmet veriyoruz mimari tasarım anlamında. Bu mimari grup yönümüz. Ayrıyetten de mobilyacılara mobilya üretim tasarım yapıyoruz. Yani istenilen ve mobilya firmalarına kendi ürünüm tasarımlarımızdan, özellikle kendi çizimlerim, tasarımlarımdan onlara bir grup hazırlayıp onlara destek veriyorum.
Çok gurur verici olsa gerek.
Evet, evet, evet. Çünkü 2007'den beri hep ben bunu hep yapıyorum ve bundan çok gurur duyuyorum. Çok da severek yapıyorum.
Hı hı.
O ruhu özellikle hani hazır bir üründen ziyade ona tasarım katmak, ona bir emek harcayıp sunmak çok daha özgü verici.
Kesinlikle.
Böyle düşünüyorum.
Tuğba Hanım, en çok hangi alan için sizden hizmet alıyor müşterileriniz?
Bizim çok renkli müşteri kapasitemiz var. Özellikle yurt dışı müşterilerine hizmet etmekten son derece de mutluyuz.
Evet, ithalat ve ihracat ağınız oldukça geniş.
Evet, evet. İthalat ve ihracat yapıyoruz. İthal gruplarımız var mağazamızda mevcutta.
Hı hı.
İhracatta da yurt dışında özellikle Avrupa'da, Amsterdam en son imza attığım projelerden bir tanesi.
Hı hı.
Tamamen anahtar teslim proje yaptık. Onun dışında Doğu ülkeleri ve Azerbaycan, Suudi Arabistan, Katar, Dubai, buralara da hizmet veriyoruz. Anahtar teslim yaptığımız projeler var. Bunların içerisinde projelerini bize teslim edip kendi mimarlarıyla çalışıp mimari gruplarla çalıştığımız projeler var.
Hı hı. Hı hı.
Bu da profesyonelliği arttırıyor. Bence ülkemize ve bizlere de çok faydası olan projeler. Bu projeleri de imza atmak Mirature olarak son derece keyif ve gurur verici.
Showroom'unuzu gözlemlediğimizde zaten burada çok fazla yabancı müşterinin Giriş çıkış yaptığını görüyoruz.
Evet.
Gelen konukları da aslında tekrar aynı konukları mağazanızda görebiliyoruz.
Evet.
Çünkü hem sizi anladığımız kadarıyla bırakamıyorlar hem de SkylandHOM lokasyon anlamında da havalimanına çok yakın olduğu için bunun faydasını görüyoruz diyebilirim.
Evet. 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 Lokasyon olarak zaten beni en heyecanlandıran, yani bu projenin en başında karar verdiğim zaman, bir mobilya mağazası açmaya karar verdiğim zaman en büyük etkilendiğim yer lokasyonuydu. Çevre ve şehircilik planlamasında gerçekten lokasyon olarak çok doğru bir yer. Burası tam bir cazibe noktası. Bunun için Eroğlu İnşaat'a son derece çok teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz.
Ayrıyetten havalimanı dediğiniz gibi çok yakın. Müşteriler transfer konusunda gelip gelirken çok rahat bizi buluyorlar.
Evet.
Karşıdan müşterilerimiz geliyor. Erenköy, Bağdat Caddesi. Biz müşterilerimize sohbet ederken uzaktan gelmelerine rağmen çok kısa mesafede buralara ulaşıyorlar. Ömerli'den gelenler var. Oralarda yaptığımız projeler oldu. Bize çok katkısı sağladı ve uzaktan geldiklerinde de daha mutlu oluyoruz. Çünkü aslında uzak değil.
Evet, gerçekten öyle.
Mesafe hani biz dediğim gibi burası İstanbul'un kalbi. İstanbul'un kalbi Home Center'da atıyor. O yüzden kesinlikle evet, herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Peki 2023 yılında yeni yılımızda beklentileriniz ve hayallerinizden bahsedelim isterseniz biraz da.
Evet. Ciddi anlamda tabii bir pandemi dönemi geçirdik. Yani bunu aslında konuşmak istemiyorum pek ama 2023'e yeni umutlarla, yeni güzel işlerle girmek istiyorum.
Ne yazık ki.
Aslında pandeminin de bize kattığı bir sürü değerler oldu. Çünkü birçok projeler evde otururken ortaya çıktı. Birçok yenilikler ortaya çıktı. Birçok yeniliklere de biz de imza attık. 2023 ve artı 7 yıl ben diyorum. Yani bu 7 yıl boyunca ciddi anlamda çok güzel işler imza atacağıma inanıyorum. Tüm ekibimle beraber. 2023'ten de özellikle şu anda ilgilendiğimiz bir otel projesi var. Biz otel projesi yapıyoruz. Anahtar teslim. Kabadan alacağız şu an projeyi. Anahtar teslimde de inşallah 2023'te bu projeye imza atmış olacağız. Ve birçok projelerde olmaktan keyif duyacağım. O mekanlara tasarım ruhu vermekten, o insanların orada ortak alanlarında, onların hikayelerine ortak olabilmek benim için çok anlamlı. Çünkü orada hikaye biriktirecekler. İnsanlar aileleriyle, çocuklarıyla, sevdikleriyle, arkadaşlarıyla bir mekanı paylaşacak. Ben de o mekanın parçası olacağım. O yüzden 2023'ten çok güzel umutlar bekliyorum.
Bize daha güzel ve kaliteli projelere imza atacağınız ve güzel hedeflerinizi gerçekleştireceğiniz günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Peki müşterileriniz tasarımları seçerken showroom'a giren bir müşteri, bir konuğunuz tasarım sürecinde size teslim mi oluyorlar yoksa kafalarında bir fotoğrafla gelip ben bunu istiyorum mu diyorlar?
Şimdi çok renkli müşterilerimiz var. Mesela en son bir müşterimizden bahsedeyim. Ben mimarlarla da çalışıyorum. Çok profesyonel bir mimarla çalışıyorum şu an. Gerçek anlamda bizim showroom'umuza girdiği zaman etkileniyor. Çünkü Burada çok güzel, çok kaliteli markalar var Home Center'ın içinde. Ben de o mağazalarından bir tanesi olduğumu düşünüyorum.
Elbette.
Mağazama girdiklerinde gerçekten bir etkileşim oluyor, bir beğeni oluyor. İlk önce bir albenisiyle ve ürünlerin kalitesiyle karşılaşıyorlar. Ve ürünleri inceledikten sonra gerçekten hani firmamızın kalite anlamında bu işi yapabileceğine inandıkları için bize projeleri teslim ediyorlar. Benim profesyonel hep müşterilerim genellikle onlarda veya kendi profesyonel iç mimar olmasa da mühendis olmasa da gerçekten çok zevkli müşterilerim var.
Evet.
Kendi istediklerini bilen, ne istediğini ifade edebilen, karşılıklı empati yaparak, onların mekanına dokunarak birlikte fikir alışverişleri yapıyoruz. Tabii ki benim ekibim ve beni de dinliyorlar. Yani başta zaten bütün projelerde de ben her projede olmak istiyorum.
Değmek istiyorsunuz.
Evet. Özellikle ilgilenmek istiyorum. Çünkü biz aile oluyoruz. Yani aslında müşteri gibi değil. Ben müşteri gibi bakmıyorum. Hep aile gözüyle bakıyorum. Onların evlerindeyim, mekanlarındayım. O yüzden en güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyorum. Karşı tarafla empati yaparaktan işi çözüyoruz. Bize teslim edebiliyorlar, biz de onlara teslim oluyoruz. Karşılıklı bu.
Pazarlama faaliyetlerine baktığımda genel olarak değerlendirmek gerekirse gerçekten SkylandHOM Dekorasyon Merkezi'ne ne istediğini bilen müşteri geliyor.
Hı hı. Evet.
Bilmeyen konuklarımız ya da kararsız olan misafirlerimiz de zaten burada o kadar profesyonel ekipler var ki olabildiğince önünü açarak dilediği noktaya bu misafiri götürüyor.
Hı hı. Evet. Aynen.
O anlamda bizler de çok şanslı hissediyoruz.
Evet.
Tuba Hanım, son olarak sosyal medyanızdan ve dijital projelerinizden bahsetmek istiyorum. Oldukça aktif bir profiliniz var. Baktığımda Skyland Home'dan da oldukça yayın yapıyorsunuz. Projelerinizden bahsediyorsunuz. İç iletişimde mimar arkadaşlarımızın da anladığım kadarıyla çok güçlü destekleri oluyor.
Hı hı. Evet.
O sıcaklığı ve aile o hissini biz birebir zaten yaşıyoruz ve bize geçiyor. Bu projeler doğrultusunda ilgiden memnun musunuz?
Sosyal medya bence çok aktif kullanılması gereken bir mecra. İlk başta buna inanıyorum. Çünkü ama tüm projelerimizde yansıtamıyoruz maalesef.
Tabii.
Özel projelerimiz de var.
Gizlilik nedeniyle.
Mümkün mertebe kısa ve öz paylaşmaya çalışıyoruz ve aktif bizi vurgulayacak projeleri ön plana almaya çalışıyoruz. Skyland Home'la da işbirliği içinde hani kalıp daha güncel, daha aktif görünme hedefimiz. Sosyal medyada bence olmamız lazım. Bütün firmaların bence aktif olması lazım. Çünkü artık herkesin elinde telefon, insanlar çok çabuk, dünya birbirine ulaşıyor. Bence ön planda sadece mağazada biz müşteri beklememeliyiz. Sosyal alanda da aktif olmamız gerekiyor.
Çünkü orası da ayrı bir vitrininiz diye nitelendirebilirim.
Evet. Evet, çünkü bizim sosyal medyadan müşterilerimiz de geliyor. Bizim Amerika'dan bize ulaşan, Müşterilerimiz var. Katar'dan, İran'dan yazıyorlar bize. Biz de onlara cevap veriyoruz. Yani orası da bizim bir mağazamız, bir portalımız. O yüzden sosyal medya bence önemli bir mecra.
Kesinlikle HOM'a gelen talepleri de bizler de, yani ekip arkadaşlarım da markanızın sosyal medya hesaplarına yönlendiriyor. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Çok keyifli bir röportajdı.
Ben teşekkür ederim.
Sizi görmek harika.
Benim için, evet, sağ olun. Benim için de öyle. Çok güzel bir gün geçti. Çok teşekkür ederiz.
SkylandHOM Dekorasyon Merkezi'nde Mirature mağazamızdaydık. Gelecek hafta görüşmek üzere.